Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir borcam pastası tarif vereceğim. Mutlaka denemelisiniz. Tarife geçelim şimdi. Bunlar malzemelerim arkadaşlar. Krema için. Kekin tarifini daha önce vermiştim. Sayfamda ekli. Oradan bakabilirsiniz. Bir su bardağı şekerimizi tencereye alalım. Bir buçuk yemek kaşığı un, bir buçuk yemek kaşığı nişasta ilave edelim. Kuru malzemelerimizi bu şekilde karıştıralım. Sonrasında, sonrasında üç su bardağı sütümüzü ilave edip karıştıralım. Bir tane yumurtanın sarısını karıştıralım. Bir tane de vanilya ilave edelim. Bunları bu şekilde soğuk halde karıştıralım. Çırpalım güzelce. Hepsi birbirine özleştikten sonra ocağımızın altını açalım. Sürekli karıştırarak kremamızı pişirelim arkadaşlar. Koyulaşınca içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ilave edelim. Tereyağı eriyince, kremamız soğuyunca üzerine bir paket krem şantiyi ilave edeceğiz. Kuru halde. Evet, kremamız soğudu. Üzerine bir paket krem şanti ilave edip karıştırıyoruz. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz arkadaşlar. Bu krema gerçekten çok lezzetli ve güzel bir krema. Bütün pastalarınızda kullanabilirsiniz. Pastacı kremasıdır kendisi. Daha önce sayfamda da paylaşmıştım. Birazcık miktarını arttırdım sadece. Ben borcam pastası yapacağım için. Bütün pastalarınızda, muhallebi tatlılarınızda kullanabilirsiniz. Görüyorsunuz ne kadar güzel olduğunu, pürüzsüz bir krema. Görünüşü de lezzeti de çok güzel. Şimdi daha önceden dediğim gibi kekimi yapmıştım. Sayfamda mevcut tarifi. Onun üzerine bu şekilde süt e, gezdiriyorum ki kekim biraz daha yumuşasın diye. Yumuşak bir kekti zaten ama garanti almak için biraz daha süt ilave ettim ben. Pastanızı yaparken bir gece önceden yaparsanız ertesi gün daha güzel olur. Ben akşamdan yaptım, sabah siparişimi teslim ettim. Pastam siparişti çünkü.
Şimdi kremamı eşit gelecek şekilde her tarafına kekimin üzerine sırasıyla bu şekilde döküyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sayfamı takip etmeyi unutmayın. Beğenilerinizi beklerim. Görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Videoların başından sonuna kadar izlerseniz çok memnun olurum. Kanalım açısından çok önemli. Kremamızı bu şekilde eşit, her yerine eşit gelecek şekilde yayıyoruz. Üzerine muz koyuyoruz. Siz arasına başka bir şey isterseniz çilek, muz, damla çikolatalı ne isterseniz kullanabilirsiniz. Ben muz tercih ettim. Kremaya muz yakışıyor çünkü. Arasına bir büyük muzu bu şekilde döşedim. Onun üzerine ikinci kat kekimi bu şekilde yerleştirdim. Kekimizin üzerine de kalan sütümüzü gezdiriyoruz her yerine eşit gelecek şekilde. Kekimizi sonrasından dilim dilim kesiyoruz arkadaşlar. Sonrasında ben krem şantiyi e, tarifindeki gibi hazırlayıp bu şekilde süslemeler yaptım. Siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim. Gördüğünüz gibi tamamladım şu an. Üzerine hafif kakao serpiştirdim. Görünüşü bu şekilde oldu. Gece çektiğim için biraz e, net değil ama güzel görünüyor. Bu şekilde. Sabahleyin üzerine çikolata sos hazırlayıp döktüm arkadaşlar. Bu şekilde daha güzel oldu. Siz de bu şekilde yaparsanız daha lezzetli olur. Gördüğünüz gibi son hali bu. Çikolata sosunu da kendim yaptım. Tarifi yazacağım açıklama kısmına. İyi günler dilerim.